Merhaba arkadaşlar. Sizinle bu videomuzda 11 ile 2 basamaklı sayıların çarpmasının pratik yöntemini göreceğiz. Üstteki pembe yazdıklarım daha kolaylar. Altta yazdığım maviler arkadaşlar birazcık daha karışık gibi görünebilir ama o da gayet kolay. İlk önce kolaydan zora doğru yapalım diye pembeyi yazdım. Burada 11 ile çarpmada 11 dışındaki sayıyı yazıyorum. 2 ve 3'ü. Tam ortasını boş bırakıyorum. 2 ve 3'ü toplayarak ortasına yazıyorum. 5, cevabım 253. 4 ve 5'i ayırıyorum. Ortasını boş bırakıyorum. İkisini topluyorum. Ortaya yazıyorum. 9, cevabım 495. 8, 1 topladım. 9 ortaya yazdım. Cevabım 891. 62, 6 ve 2'yi ayırarak yazdım. Topladım, ortaya yazdım. 8, cevabım 682. Geldim aşağı. Aşağıda şöyle bir şey yapalım. 6 ve 8 ayırarak yazdım. Ortasını boş bıraktım. 6 ve 8 topladım. 14, 14'ün 4'ü elde var 1. Bir sonraki basamağa verilir. Burası 7 olur. Yani cevabım 748. O yüzden siz toplandığında bir onluk diğer tarafa verileceğini fark ettiğiniz zaman şunu yapabilirsiniz. 7'yi biraz daha silik yazıyorum. Burayı yazdım. 7, 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 7'ye 1 eklersem 8. Yani bir eldeyi direkt vererek de yazabilirsiniz. 8, 4 daha 12 yapıyor gördüğünüz gibi. 4'ü yazdım, 12 yazdım. Bir eldeyi buraya vereceğime göre 9. İster bu şekilde karalayarak sonradan temize geçerek yazın. İsterseniz bu şekilde yazın. Ne yapıyoruz? 9, 9 diye yazacağım. Ben buradaki 9'u yazdım. 9, 9, 18. 18'in 8 elde var 1. 1, 9 daha 10. Cevabım 1089. Gördüğünüz gibi 11 ile çarpmada bu kadar pratik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.